Merhaba arkadaşlar, bugün GTA 4'ün ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi başlatacağım, merak etme. Kanalın ismini sonunda bulduk. Kanalın ismi Combo. Bulmak için çok mu uğraştık? O birinci bölümü çektiğimiz aynı günde bulduk, merak etmeyin. Şimdi ilk bölümü ben oynamıştım. İkinci bölüm Ata'da.
Yani ben çok iyi oynamayı bilmiyorum. Şu an ilk defa oynayacağım.
Aynen.
İçimde bir heyecan.
O kaç kere online oynadık lan sen.
Aynen doğru.
Ha, aynı kontroller, tamam.
Aynen.
Hadi başla. Michel'le içeri gir. İçeri arabaya binme, içeri gir. Tamam.
Tamam sakin ol.
<laughs> Heyecan. Memories. Hipo'ya bak la. Ha. Ha, oha. <laughs>
<laughs>
Aa, kadın sanki bakta kaldı. Tabloya bakın. <laughs> Subliminal.
Şuradan bowling topumuz yok diyor.
Oralara git, kenarlara git.
Aynen öyle yapacağız. <laughs> Ortalığı darma duman edeceğiz.
Oha. Hedefledim lan öküz.
Gari. Nasıl?
Nasıl top yok ya? Ayakkabı diyor aga, top. Ha, topu şuradan alacağız. Ya da direkt kenarlara git ya.
Aynen kenardan gidelim.
Buraları zorluyor.
Daha şey mi?
Allah kahretti şu an.
Allah aynen. Lan.
He, peşimizde polis olduğu için.
Aa.
Aga sakın yapma. Aga bir şey yapma. Aga bir şey yapma. F2. Aga polise yakalanalım da görevi tekrar edelim, tamam.
Berkay niye peşimize polis taktın oğlum?
Oğlum insanları ezince geliyorlar, ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Şimdi o bu Michel görevini bir geçemedik arkadaşlar. Büyük ihtimal Ata şimdi biraz ona geçer. Biliyorsunuz.
Bir araba bulmak lazım.
Çal ya yoldan işte bir tane.
Aynen. Oho. Şu jipi almam lazım.
Ay ağır olsun, polis takip et. Oha.
Lan.
<laughs>
<laughs> Sen mi daha hızlısın ben mi daha hızlıyım?
Adam hiç takmıyor. Tabii de araba. Oha aga. <laughs>
Aga milli atletim oğlum ben. <laughs>
Çocuk assassin çıktı.
Ya polis.
Aranmaya başladık. Aga, göreve gitme de ilk önce biraz gezin. FPS şu an iyi ama ya 20'lerde çekiyor.
Aynen. Ha. İlk oyuna başladığımda 8'di. Ben inanamadım.
Vallahi ya 8 FPS çok kötü. Sen
Şu anda acayip hızlı.
Oo, 14'e düşünce acayip kasıyor. Ama 23'te acayip <laughs> mutlu oluyorum.
<laughs> Eğlence. Havaalanına gitsek ya bir kere. Ha?
<laughs> Yok abi şu polisten bir kurtulalım.
Ya da bak bu bölüm var ya.
Heh, kaçtı.
Havalimanına gidelim.
Tamam, şimdi görev yapacağız.
Böyle doğru git.
Mavi oku takip ediyoruz değil mi?
Oha adam anca iniyor lan. <laughs>
<laughs> Adamı turlattık.
Telefonu sessiz alsana, geri sıkma.
Hayır oğlum.
Ben oyun oynayacağım da. Kayıda ses çıkarız. Ulan kap bile benden özenti lan.
Mavisini alacaktım, kırmızı aldım.
Mavi daha güzel oluyor.
Dedim canım Berkay'ım.
<laughs> Can.
<laughs> Kırmızı ister.
Kaçta başladık biz kayda ya? 5 dakika geçti. Hadi 40'ta baş. 40 diyelim. 40. 5'i 10 geçe bırakırız, tamam mı? Hadi 5'i 5 geç olsun hadi. Çünkü 42 şu an saat.
Aynen.
Pardon arkadaşlar.
Acayip bir kaza.
Şu benzinle sakın kafa atma, patlıyor.
Arkadaşlar hızlı mı gideyim yavaş mı gideyim? Günün sorusu. Hızlı gidip de kaza mı yapayım? Yavaş gidip düzenli mi gideyim?
Oha bu ne biçim bu? Boş. Ana öldüm.
Berkay.
Ne lan uç.
Ay burada bir şeyler diyor.
Nerede ne diyor?
Ay.
Karşıya geçmen lazım gerizekalı.
Aynen.
<laughs> Oynuyor.
Ben de onu diyordum. <laughs>
Ana. Kaydırmalıymış la oyun.
Basket sahasına gireceğiz galiba.
Ana.
Aynen.
Başka göreve geldik biz. He bak. O neydi onun ismi? O roman vardı ya.
Hı.
Bunlar sıkıştırmıştı onu. Hatırlıyorum.
Şerefsiz. Acık basket oynayak lan. Bir güne basket oynarken video çekeyim.
Bakın şimdi ikinci bölümü kapatalım. Tamam mı? Biraz sonra. İşte süre de olsun. Döv oğlum elemanları.
Heh.
O sağ trigger'la hedefle. Sol trigger'la döv. Hop.
Yok oğlum, hedefe hiç gerek yok.
Aa, yanlış tarafa hedefliyor zaten.
Lan.
Aa, sıçacak şimdi ağzına. Bak yakınlaşmaya çalış.
Oyun acayip kasıyor.
Heh, öldüm lan. Tekmele tekmele. Abi öyle şu GTA 4'ün fizik motoru çok iyi ya bence. Değil mi?
Ohoho.
Sen de kimsin lan köpek?
<laughs> Romanı romanlayan eleman.
La vur.
<laughs> Lavur.
Oha şerefsiz iyi vuruyor. Ay biz kız kavgasına dönüştük.
Hadi lan. <laughs> İttirmeli kavga.
<laughs>
Ne küfrediyorsun lan, ne küfrediyorsun?
Bak adam
Köpek. Ama var ya şu iki gündür şu GTA 4'ü yüklemek için o kadar acı çektim ki.
ya 8'lerde ya yapma ya.
Fucking loan sharks, man.
Para sesi geliyor.
If one more of these gangsters tries to...
Abi videolara geçmemeye çalış. Konuyla biraz ilgimiz olsun. Çünkü 3. bölüm Türkçe yama olur. Biliyor musun? 2 saniye. Ana neye tıkladım? Sözümüz vardı birinci bölüm. İkinci bölüm Türkçe yama olacak diye. Oyunu birinci bölümünü çekeli hiç kapatmadık. Oynadık sürekli.
They think they can fuck me around and beat me up because there are more of
Oğlum Snow Park bir gün gelelim ya.
Aynen.
them. Not any longer.
<laughs> Rocketman yap. <laughs> Çıkalım yukarı.
Are going to show them.
Aga San Andreas'te bir hata varmış şey. Rocketman hemen yukarı aşağı indiğinde sokaktaki insanlar şey direğe çıkmaya başlıyormuş aga.
Buy a stolen TV, I go to Darden.
Anladın mı dedim?
Anladım.
Abi deneyeceğim bir kere. Sırf onun için GTA San Andreas yükleyeceğim.
To the top, Nico. The top!
<laughs> Az da katliam yapar.
Acayip kasıyor şu an. Hem de adamı yakalamaya çalışıyoruz o yüzden.
Kasmıyor ya.
Bana göre kasıyor.
<laughs> Bana göre kasıyor. Ya nereye girdin canını yiyeyim ya. Arkadaşlar bugün kaç bölüm çekebiliriz? Sen kaça kadar bize kalabilirsin?
Bilemiyorum.
7'ye kadar kalabilir misin?
Oha. <laughs> Bilmiyorum.
He?
Ha, annemle konuşursak.
Ha, 6'ya kaldın diyelim.
Ha, 6'ya belki olur da 7 biraz.
3 4 bölüm. 4 bölüm garantisini verelim bence. 4 3 veya 4 bölüm
3 bölüm garanti verelim. Belki başka videolar da çekeriz.
3 bölüm garanti şu an. Atayla renderları var bir de akşama ya. Akşam bilgisayarı çıktı tabii. Şimdi Atayla biz 3 bölüm garantisini verelim birlikte GTA 4. Bir gün ben size gelirim. Laptopu getiririm.
Aynen.
5. 6. 7. bölümleri ben kendim çekerim. Şimdi hem tatil var biliyorsunuz. Soma'da şu an milli yas ilan edildi.
Her yerde.
Her yerde mi?
Aynen. Tüm Türkiye.
Aa doğru ya. Milli yas bir yerde değil. Oğlum geçsene. Oğlum gidiyorlar. Oğlum arabadan niye indin?
Ay.
Oo uçtu eleman o.
Uçsun. O uçarsa biz de uçarız.
Sıçtı sıçtı. Sıçtın sıçtın uç.
O işte.
<laughs>
<laughs> Bok sıçtım.
Alt tarafı işedik.
Bok sıçtım. <laughs> Arabadan ineyim bence artık buradan, çünkü arabasını bıraktı o sanırım.
Aynen.
Koşuyor. Aga bize niye bir silah verme gereği duymuyor millet?
Lan.
Ve sen niye böyle bir gerizekalıca bir şey yapıyorsun? Orada kaçıyor. Allah belanı versin. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Bu da benim mallığım. <laughs>
Aga şey, şimdi ismini vermiyor.
Arkadaşlar.
Bir oyun kanalı GTA 5 oynuyordu aga. <laughs> Şey, atlasam ölür müyüm lan acaba dedi. Aga bir atladı, kafasını çarptı, ölüyordum mal.
Bu da benim mallığım hiç. Kusura bakmayın.
Aynı onun gibi oldu. Yukarıda mı o gerizekalı yoksa yukarıda?
Beni bekliyor ya.
O değil, o değil.
Biliyorum biliyorum. Şu yukarıdan çıkacağım.
Bebek PlayStation 3 rüyaları da sanırım geçti. <laughs> Almayacağım onu ya.
Berkay. Sen zengin bir çocuksun dostum. Alır.
Zengin. <laughs> Oğlum baba var oğlum. Dağ gibi baba var. <laughs> Aga üst katta mı? Nerede bu ya? Aga üst katta bu.
Hadi lan. Vay anasından.
Nasıl çıkacağız hayvan?
Hayvan nasıl da çıkıyor.
Bak küfür ediyor pislik. Allah belanı versin.
Tam şurada.
Aynen. Ben alayım.
Al sen al. Dediğim gibi ben hiç oynamadım.
Sıçıyorum.
Allah belamı versin suya düşmeseydim.
Allah sıçtım az önce.
<laughs> At deref atlayacak.
Şurada merdiven var.
Aynen orada.
Aga bize niye silah verme gereği duymuyorlar? İki tararız ya.
Aynen. Silahlı adamlar
Aga bunlar izin vermiyor galiba bizim yukarıya izin veriyor. Ha Berke ile bizim kavgasını yaptık aga. Bak merdiven çıkışa bak. Bak, çıkışta bir şey yok da inişe bak. Abi multi de çok komik ya. Abi burada o kadar değil de bak.
geliyor.
Bulduk aga.
Aha.
Sus lan göt.
Ben bunu indireyim.
Ha ben indireceğim lütfen. Aşağı, oh aşağı atacağım.
Oha.
Yürü git. <laughs> At. <laughs> Aynı atalat.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ben
Oha Assassin's Creed'e döndüm. <laughs> Of.
Ah! Göğsüne girdi. <laughs>
Anam çok kötü öldüm lan.
Hep Berkay ölüyor. Ben
Ulan yarım saattir adam bulamıyorum lan.
ne?
Yarım saattir adam bulamıyorum.
Bulduk ya. <laughs> Deniz.
<laughs> Ben buldum. F2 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 bas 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 bas, hiçbir şey olmuyormuş.
What F1'e bastım. Ha.
Ama görevi tamamladık sanırım.
İnşallah. İnş.
Çünkü adamı öldürdük. Başka ne yapacağız ki? O motor var aga al.
Nerede?
O traktörün arkasında. O değil. Heh, şu traktör demiş. <laughs> Çapa. Ha, bak orada.
Ben de traktörü öğrendim.
Oha şarkıya bak. Şarkıyı kapatalım.
Aynen. Şu motorun sesi.
Abi annen arıyor.
Alo. Alo. Ne haber anne? Ha? Hayır.
Shit, Niko. Blader has me trapped again. This is all your fault.
Okay, Roman. I'm not going to let something else get in the way this time.
Ya anne burada durayım ya.
Where are you?
Over on the court, under the L train on Firefly.
Ya ben ya şey babam alır.
Blader, buddy, you proved your point the first time.
Babam alır. Ya anne anne. Çok çok eğlenceli şu an. Çok eğlenceli. Tamam hadi bay bay. Tamam ben ararım birazdan. Hadi bay bay. Yürüyüş şimdi başlıyormuş da. Şimdi ben almaya geleyim dedim de.
Annenler şey yürüyüşe katılacak mı?
Hayır.
E ne olacak ki saat 5'te başlar. Kaça kadar sürecek ki?
Bilmiyorum ya bu olay falan çıkarsa ki.
O arka caddeler var. Bizim oradan biliyorsun zaten okul o ağacının oradan, ama ağacının orada da kavga çıkar. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an yani Soma karantina altında. Oha ne yapıyorum aga ben ya. Şu motosikleti ittir kendini. Aga bak bak. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz şu an bildiğiniz yani facia şehrindeyiz biz. Ve yani Soma karantina altına al. Oha ne oluyor lan? Karantina altına alınmış gibi. <laughs> Çok kişi öldü arkadaşlar cidden. Günlerdir evden çıkamıyoruz. Olaylar. Doğudan birkaç insan gelmiş işte, ata söyledim orada. Silahla mı gelmişler?
Aynen.
Silahlı saldırı olmuş.
Dün poliste çatışma oldu. 15 Mayıs'ta. Yani
Kim?
televizyondan göründüğü gibi değil. Burası çok karışık.
Aynen. Karantina alınmış gibi zaten her tarafta Soma kapatılmış gibi. Yani şu an Soma'yı yukarıdan aşağı bir yer olarak düşünün.
Her tarafta polis var. Yani
Yukarıda
görev bitmemiş yalnız.
başka görev Roman aradı şimdi bize. Bir şey istedi. Şimdi yukarı Atatürk Caddesi diye bir taraf var. O aşağı doğru bir heykel var. Bütün olaylar orada oluyor. Bizim evde hemen o heykelin yanında. Yukarıda o caddenin yukarısına doğru hiç kimse yok. O caddenin aşağısına, heykeline doğru insanlar sürekli artıyor. O heykelin sonuna doğru gittiğinizde zaten Soma Devlet Hastanesi var. Orada da şu an insanlar zaten gayet yani çok kötü durumlar var. Yani bizim evin çatısından da zaten hastane gözüküyor. İlk gün yani orada hastanede kim duyduysa gelmiş yani hep kalabalıktı.
I needed this car.
500-600 kişi vardı rahat. Basketbol şeyine mi yazdı lan bize? Ah be.
Polis var kesin.
Ay ben kaçacağım.
Aga bu bölüm fazla bir şey yapamadık ya. Nasıl? <laughs> Çıkarayım. Of. 400-500 kişi rahat öldürür be. Şey bile. Yani neyse konuşmayayım aga. Sonra siyaset yapıyorlar olur. Biz oyun kanalıyız, siyaset kanalı değiliz. Devam. Buna atacağım. He?
Aynen.
Bakayım mı? Oha bu telefonda sende 300 MB RAM var lan. Ne?
190.
Emin misin?
Aynen.
289 olarak gözüküyor.
Orası değil.
RAM işte.
Orası değil. Başka yerden görüyorum.
Ayarlarda mı sanki? Telefonun cihazının oldu.
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a
Bunları ben döveyim yüksek canımız az.
Ay aga ben döveceğim ya.
Aga lütfen ben döveyim ya.
Öf.
Abi canımız az.
Hepsini sen dövüyorsun, ondan sonra ölüyorsun. <laughs>
Lan atma lan. <laughs> Canını yarıya döndürmüşüz zaten.
Lan daha demin.
Bak ne güzel dövüyorum, görüyor musun? Hiç bir tane bile vuramayacak bak bana. İzle. Yakınlaşıyorum bak, görüyor musun? Bir. <laughs> Haha. Yes. Come on. Oh, yes. Yes. Kafayı korun bak sana. Aa, Roman'ı dövüyorlarmış aga. Bak bu yerdeki Roman'mış.
Evet.
Abi gaynana ne yaptın? Aga Roman ne biçim bir isim ya. Aa.
Eziz oğlum biz.
Oha baga bak. <laughs> Assassin's Creed. <laughs> Roman bekle benim be ya. Aga başka araba alamıyorsun ya. Şu Roman'ın arabası çok dandik. Az. Caps Lock'la fokus yapıyor diyor. Caps Lock neredeydi lan? Tıklasana.
Even Mallory pushed me around.
Aa bak basılı tuttuğunda Caps Lock'un.
Dur lan.
V'ye basmadan Caps Lock yapıyor sanırım.
Ha, aynen bakış açısı.
Odaklıyor. GTA 5'te de vardı. Oha aga nereye gidiyor ya?
Ya senin yüzünden. Hep sokağa bas bas derken yolu kaç.
Aga işte Caps Lock'a bastığında onu odaklıyor. O düşmanı odaklıyor.
Oyun acayip kasıyor yine. <laughs> Hep polis ya, hep karşı tarafı yakalarken oluyor ya.
Aga.
Of parmağım. Parmağım demiş kolum. Kolumda yara var aga. Uf çok acıyor. Soldan dön.
Acıların çocuğu. İbo İbo İbo.
Ay İbo. İbo kim? Amcaoğlu.
İbo Believer.
Yok oradan gitmeseydin de sağa dön.
Oğlum buradan gidiyor.
Aga şuradan yol var. Oradan aşağı atlayalım. Ama yüksek şurası. Oha atlama yeri varmış aga. Keşke atlasaydık. Şarkı çok garip. Aa bak kapatmayı unuttuk yine ya.
Size iyi bir ceza.
Aga bizim videolar kesin YouTube'a eklenmeyecek. <laughs> Aga hep radyo açıktılar. Aga bir koy şunun arkasına. Hadi bas. Bas. Koy şunun arkasına. Hadi lan. Ah be.
<laughs> Aga çaktık.
Aga çöp arabası ne yapıyorlar?
Get the fuck away!
Fuck man. Oh shit. Arkadaşlar belki siz duymuyorsunuz ama şehir o kadar dolu ki. O kadar küfür var ki. Los Santos abi zenciler falan var ya, acayip küfür ediyor. Oğlum oradan değil de, oradan değil de merdivenden çıkıyorduk ya.
Hayır, ilk önce adamı buradan görüyorum. Ondan sonra merdivenden çık.
Oğlum yukarı çıkman lazım.
Oğlum sen beni dur ya.
Aga ben acayip öldüm zaten da. Ya bak yine gerizekalı aynı şeyi yapıyor. Ya aga.
Tamam aga bu bende.
Kapatın gidiyoruz. <laughs> Kapat. Aga şu an Fraps'i kapatmamak için o kadar tutuyorum ki kendimi.
<laughs> Duygulanıyorum.
Wow. Aga şu poster çok güzelmiş ama ya. Oyun gezelim nerede? Sen hangisini asarsın?
Ha?
Ha?
Watch Dogs.
Watch Dogs.
<laughs>
Watch Dogs bir kere onu söyleyeyim.
Söyleyemiyorum.
Söyleyemiyorum. <laughs> Söyleyemiyorum.
Kusura bakmayın.
İşte böyle rezil ederler adamı.
Sanki adamın İngilizcesi çok iyi de.
Denemeden 7-8 olmuş.
<laughs> Aynıyız.
Abi Watch Dogs çok güzel ya. Arkadaşlar Watch Dogs çıksın. Watch Dogs'ın da incelemesini yaparız ilk önce bir ilk 10 dakika. Ama gameplay değil bak, inceleme. O sesimizle kaydederiz. Sonra arkaya trailer'daki videoları koyarız. Oyunun özelliklerinden gireriz. Çıkarız. 5 dakika 10 dakika anlatırız. Sonra kapatırız. Sonra da gameplay videolarına geçeriz. Opa.
Aşağı ittirmen lazım onu. Ulan biz de düştük. Aşağı gitme. Arkasından gitme.
There's what we owe you, Dardan.
Ha.
Nothing else.
Oradan atla aga. Oo oo.
<laughs> Yılın balığı.
<laughs> Cips vardı ağzımda aga.
<laughs> Ne? Tükürdün mü? Yaş.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Oo, boğazıma kaçtı.
Nice one, cousin.
Berkay, ben senin gibi ölmedim.
Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
Adam olacak.
Ay, affedersiniz arkadaşlar. Hı.
These men, these Shylocks like
Of.
Lan.
Dardan, they always try to squeeze you for everything.
Oha. Araba bildiğin drift çekti.
A man in Europe, another Russian.
Aga şu GTA 4'te Sultan diye bir araba var.
Bulgari. He live on the Adriatic.
Şey, drift kralı aga.
Sultan Süleyman'a kalmadı böyle.
Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible.
Her sözden sana şarkı söylüyorum.
There was no avoiding him.
Bu benim yapımda var.
Did you deal with him like you did
Berkay.
Ne?
Dardan and Bleeder?
He had too many
<laughs> Nasıl bir
Ama
connections for that.
horluyorsun?
I had to leave.
burnuma kaçtı cips.
He is one of the reasons I came here.
<laughs> Çıkaramıyorum.
And to see your cousin, of course.
<laughs> Çıkarma.
Of
Aga
<laughs>
course.
ben geçeyim şimdi burnumu temizleyeceğim.
We will have no more problems from now on, cousin.
İyi git.
It is all plain sailing straight to the top for you and me.
Öf, ölüyorum şu an. Öyle ben geliyorum.
We will see if things are that simple.
Ah, önümüzde polis var.
Güzel görevi ayarla. Arabayı patlatma şimdi.
Jesus! Thank you, cousin. I'll see you later.
Görevi yaptık. Yeni bir araba alacağım. Motor aldım.
Sorry, I need this bike.
Evet.
Berkay hala burnundan zor çıkartıyor.
Of, ölüyordum lan.
Poor fool.
Tamam, tamam. Yeni bir görev bakalım. Bitirelim.
Ben gidelim. Saat kaç? 10 geçe bırakacaktık. 2 geçiyor.
Kaç geçiyor? Bence tamam, bir görev daha yapabiliriz.
Tamam.
Bence başka bir oyun çekelim. Ben hala aynı fikirdeyim.
Sen şimdi az dinlensin, tamam.
Çünkü yani. Yapacağız şimdi anakart.
Bizim eski bilgisayar yani laptop çok yandı.
Nasıl?
Tabii oğlum iki kere mi ne yandı ama.
Anakart değiştirdiniz mi?
Herhalde. Hatırlamıyorum şu an.
Laptop'ta anakart değiştirdiniz mi?
Tabii oluyor.
O zaman sizin Gamebook'tur aga. Eski Gamebook abi.
Oo, aha ihanet. Yuh.
Hı. Tamam.
Aynen.
Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Şimdi eylem var. Onu izleyeceğiz. Görüşürüz combo.
Vay, motora binince kas katıyor.
Oha iyiymiş aga. Bazen motordan çıkaracağım oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Buradan bir